Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün basmati pirinçten zerdeçallı bir pilav yapacağız. Bu pilav için 400 mililitreye denk gelecek şöyle bir bardağım var benim. Burada 400 mililitreye kadar pirinç alıyoruz. Ve pirincin 1,5 ölçüsü basmati pirincin, yani 600 mililitre ölçülü kapta suyumuz var. Baharat olarak zerdeçal, karabiber ve biraz tuz kullanacağız. Bir de bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağı ihtiyacımız var. Oldukça kolay, az malzemeli ama basmati pirincin kendi özelliğinden dolayı lezzetli bir pilav elde edeceğiz. Hadi hemen yapıma başlayalım. Zerdeçallı basmati pilavımızı yapmak için öncelikle tenceremize 600 mililitre suyu kaynaması için boşaltıyoruz. Bu pilavda ölçü 1'e 1,5. Yani ne kadar pirinç kullanmışsak onun 1,5 katı miktarında su alıyoruz tenceremize ve suyun kaynamasını bekliyoruz. Suyumuz kaynadı. Şimdi bir dolu yemek kaşığı tereyağını suya alıyoruz ve yağın erimesini bekliyoruz. Yağımız erirken biz baharatları ekleyebiliriz. Baharat olarak bir çay kaşığı kadar zerdeçala ihtiyacımız var. Zerdeçalı aktive etmek için her zaman karabiberle birlikte kullanmak gerekiyor. Bunun için bir çay kaşığı kadar da karabiber kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz kullanacağız. Bir tane de küçük defne yaprağını hep birlikte bunları suyumuza ekliyoruz ve şöyle bir karıştırıyoruz. Suyumuz 600 mililitre, pirincimiz ise yine ölçülü kapta 400 mililitreye denk gelecek kadar, yani klasik su bardaklarıyla 2 su bardağı pirinç kullanıyoruz. Bu pirincin özelliği böyle ince taneli, kırılgan bir pirinç olduğu için pirincimizi yıkamıyoruz. Bu şekilde kullanacağız. Eğer siz benim içime sinmez, ben yıkamak istiyorum diyorsanız yıkayabilirsiniz. Yıkadıktan sonra iyice süzerek de bu pilavı yapabilirsiniz. Şimdi kaynayan suyumuzun içine pirincimizi döktük ve şöyle bir hafifçe karıştırıyoruz.
Kaynayınca suyumuz kapak kapatacağız ve altını kısık ateşe alıp 15-20 dakika pişmesini bekleyeceğiz. Sonrasında biraz dinlendirip servise hazır hale getirebiliriz. 20 dakika pilavımız pişti. Şimdi ocağın altını kapatabiliriz. Şöyle bir kapağı açalım. Evet, güzel pişmiş pirinçlerimiz. Biraz karıştıralım. Öbür pilavlar gibi değil bu basmati pirinci. Karıştırsanız da bir sıkıntı yaşanmıyor. Böyle güzel uzun taneli bir pilav pişirdik. 10 dakika kadar demlendikten sonra servis edebilirsiniz. Servisten önce bu defne yaprağını da çıkarabiliriz. Şimdi böyle bir 10 dakika kadar pilavın demlenmesini bekleyeceğiz. Güzel, böyle uzun uzun taneli, hoş görünen bir pilavımız oldu. Yine kapağını kapatıyorum. 10 dakika pilav demlensin. Pilav pişti. Böyle servis tabağına aldık. Bu defne yaprağını artık alabiliriz. İstiyorsanız üzerine böyle nane filizleri koyabilirsiniz. Lezzetli, hoş, kıvamlı ve güzel görünen bir pilavımız oldu. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun, hoşça kalın.